Yaz Spor Okuluna katılan öğrencilere malzemeleri Altınova Belediyesi Hersekzade Ahmet Paşa Stadyumunda düzenlenen törenle verildi. Altınova Belediye Başkanı Doktor Metin Oral, futbol kursuna katılan genç sporculara forma, ayakkabı ve spor çantası hediye etti. Metin Oral, geleceğin yıldızlarının yetişeceği, çocuklarımızın ve gençlerimizin spor alışkanlığı edinmesinde büyük katkısı olan yaz okulunda futbol kursumuz başladı. Çocuklarımıza spor disiplini ve eğitimini kazandırmak ve düzenli spor yapmalarını sağlamak arzusundayız. Geleneksel hale getirilen yaz spor okullarının bu yıl on dördüncüsünü açıyoruz. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında salgından dolayı kurslarımızı açamamıştık. Yaz okullarımıza ilginin her geçen yıl daha da artması bizleri oldukça memnun ediyor, diye konuştu, Yalova.